Ekrem İmamoğlu'nun özüyle sözü, ben konu, derdim Kılıçdaroğlu, ben sadece Ekrem İmamoğlu'ndan örnek vermeye çalışıyorum. Ekrem İmamoğlu'nu sen bir daha Cuma'da gördün mü abi?
Abi ben bu konuda sana katılmıyorum. Ya sana ne abi? Sana ne cumaya gider gitmez? İbadeti gizli değil mi? İbadeti kendisi...
O ibadet gizliydi de seçim zamanında otuz beş kamerayla niye gittin Cuma'ya?
Ya kardeşim tamam. Sana, sana ne?
Bak ben bir şey demiyorum.
Sana ne kardeşim?
Abi
Allah Allah, getirdiğin işi cumaya bilmem nereye bağlıyorsun ya?
değil. Şunu söylemeye çalışıyorum. Seçimden önceki kullandığın dille seçimden sonraki uygulamana...
Abi dilinde ya nereden biliyorsun? Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ekrem İmamoğlu'nun cumaya namaza gidip gitmediğini nereden biliyorsun abi?
Ben onu söylüyorum sana, gördün mü diye bilmiyorum, sana soruyorum.
Sen şu an abi ya, ya gördüm. Ya ben, bana ne abi, ben onu mu takip edeceğim? Yani sen sen kalkıp bir şey söyleyeceğim.
Ah, ah, siz şu merkez medyanın gazetecileri var ya, merkez medyanın gazetecileri var ya.
Ya bırak merkez medyayı merkez. Yok abi. Ya güzel kardeşim bak, sen şu anda karşı tarafın yapmış olduğu hareketi yapıyorsun.
Bak o anlamda ben bir örnek için söylüyorum.
Hayır. Erdoğan, Erdoğan işte şey olsun diye camiye gitmiş.
Hayır, ben onu demiyorum.
Bak sen demiyorsun, karşı taraf diyor. Abi sana ne bana ne ya?
Tamam da ben...
Sana ne bana ne, adam camiye gitmiş gitmemiş. İster kılar ister kılmaz. Allah Allah.
Ya iyi de benim dediğim e, yani otuz beş kamerayla niye kılıyordun madem ki e, ister kılarım ister kılmazım diyordun. Öyle bir bakış açın varsa.
O öyle demiyor, ben diyorum.
Ha sen diyorsun onu direkt.
Nereden biliyoruz cumaya gidip gitmediğini?
Ben gidip gidip ya görmüyorum onu, onu soruyorum gidiyor mu diye.
Ya niye göreceksin abi, onu mu takip edeceksin?
Gidiyor mu diye. Abi ben tatile gittiğini biliyorum.
E tamam.
Kameralardan görüyorum. Efendim bir tribüşonu açtırmak için altı yüz lira verdiğini sosyal medyadan görüyorum.
E
Deprem olduğu yerde kayağa gittiğini görüyorum. Cuma'yı bir tek görmüyorum. Acaba, acaba
görme. Cuma, cuma bir ibadettir. Onun reklamı olmaz.
olmaz da seçimden önceki manzara neydi?
Ya seçimden önceki seçimden önceki manzara şuydu kardeşim.
Neydi?
Ekrem İmamoğlu bir e, forvet gibi bir büyük gol atan, sürekli önde olan figürdü ve kameralar onu takip ediyordu. Ekrem İmamoğlu gidip de kendi kendini camide mi çektirdi ya? Öyle mi yaptı?
Aynen öyle yaptı.
Ya bırak. Tamam. Şimdi şov yapmaktan vazgeçti.
Şimdi onu geçti. Ben de diyorum ki aynı mantık o Ekrem İmamoğlu'na hani vardı ya e, V I P o, e, minibüsten bir el vardı. Bu el kimin diye soruyorduk biz de. Onu geri çeken bir el.
Evet.
Yok yok, onu geri çeken el. İşte o elin ağ babaları.
Çekti abi. Birisi Ekrem İmamoğlu namaza gitmem diyor.
Abi hatırla, Ekrem İmamoğlu'nun cevap vereceği zaman birisi ceketinden tutup arabaya çekmişti onu ya V I P minibüse. Herkes o el kimin eli diye soruyordu onu.
Kimin eliydi?
İşte bilmiyorum kimin eliydi.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Sen bu hani senin tabirinle C H P'lilerin yapmış olduğu arkeolojik kazıyı niye yapmaya başladın?
Ben arkeoloji...
Konumuzun, konumuzun Ekrem İmamoğlu'yla bir ilgisi yok. Nereden geldin buraya abi? Adamın namazından sana ne? Adamın niyazından sana ne?
Abi sen giriyorsun ona, ben bir şey demiyorum ki. Benim söylediğim şey şu.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun bugün kalkıp senin öz eleştiri dediğin, benimse o kelimeyle yan yana tutmuyorum onu ben.
Tamam, buna saygı duyuyorum.
Ben de diyorum ki o öz eleştiri değil, o seçimlere dönük kullanılması gereken dil. Seçimlere kadar bu şekilde idare edin. Bu şekilde şu seçime kadar böyle idare edin. Vatandaşla beraber sofraya oturun.
Ya arkadaş.
Anadolu'yu köy köy gezin.
Ar
İnsanlara hal hatır sorun. Bu adam kalkıp demedi mi ki C H P'de e, rakı masası yasaklandı mı? Alkol yasaklandı mı?
Yok.
Ama adam kalktı dedi ki bundan sonra dedi alkollü fotoğraf, alkol masalarından kimse C H P'den poz vermeyecek demedi mi adam?
Ne dedi?
Seçimler öncesinde.
Dedi.
E bu adam alkolü yasaklamıyor. Bu adam diyor ki şu seçime kadar vermeyin buradan görüntü diyor.
Şu anda gündemde seçim mi var?
İşte onlara göre var.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ben, sen beni yanlış anladın.
Şu anda gündemde seçim yok da üç günde bir, üç günde bir Sayın Hadi Özışık e, Habertürk'te, efendim diğer kanallarda Cumhurbaşkanı kim olacak diye tartışıyor.
Bak beni
Madem ki madem ki Türkiye'nin gündeminde seçim yok, siz neyi tartışıyorsunuz abi?
bir şey merak ediyorum. Allah'tan karşımızda değilsin. <laughs> Ulan nereden nereye getirdin beni?
Ama az önce dedim bana, dedim sana dalacağım diye.
Bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ha, daldım mı böyle dalıyor.
Dalacağım diye ben çok ciddiyim şu anda.
<laughs> Ben anlıyorum.
Yani sana şu anda kızgınım.
Hiç sıkıntı yok.
Ya bir mesela siz merkez medya, ben merkez medya falan değilim.
Abi ben esprisine söylüyorum efendim.
Bak bir şey söyleyeceğim. İki, iki e, şey diyorsun. E, ne diyorsun? Bir şey diyorsun işte.
Ama senin sinirlerini bozuyorum ama.
Bir dakika, hayır, hayır, hayır. Şunu söylüyorsun. Ya e, benim bu sözden geri adım attıklarımı ben eleştiriyorum. Ben diyorum ki Türkçe bugüne kadar hayır doğru.
Ama sen bugün doğru olduğunu söylemiyor musun? Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı kelimenin, açıklamanın doğru olduğunu düşünmüyor musun?
Ben diyorum ki ben diyorum ki ben diyorum ki bugüne kadar halkı adam yerine koymayan bu zihniyet şimdi çıkmış diyor ki gidin böyle yapın diyor.
Öz eleştiri olarak kabul etmiyor musun?
Ben seninle şu anda aynı görüşteyim. Ama senin işi getirip yok Kemal şey neydi? Ekrem İmamoğlu.
Yok, ben Ekrem'den örnek verdim. Sen eştin beni.
Ekrem değil, Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu'ndan özür diliyorum.
Yani şey gibi Erkan Tan gibi olma. Allah aşkına sana yakışmıyor ya.
Aynen ya, vallahi var ya, ben işte sosyal medyada alıştım ya gündelik dil konuşmaya.
Ya ne sosyal medyası ya? Ya Allah aşkına.
Onun için televizyonlara davet ediyorlar beni, gitmiyorum.
Yapma.
Çünkü tutturamıyorum bu dili.
Bak Ek, bak Erkan Tan Er, ha, bitti ya.
Ekrem Bey, Ekrem Başkan, benim başkanım. Başkanım şu klimayı da açın, terletti beni bu adam ya.
Vallahi billahi yani.
Aynen öyle.